Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sıtkı Mert. Yanımda da Ecrin var. Şey diyeceğim mi?
Hı. Evet. Bugün sizlerle beraber bir şey oynayacağız.
Bir şey diyeceğim mi dedim.
Tamam.
Tamam, bunu diyormuş. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Geçen video çekmeden biraz oyun oynadım. Dynamike'a kadar geldim. Şimdi ilk önce Dynamike almadan önce Brawl Pass'ta birkaç bir dakika. Şövalye Jesse böyle miydi? Ejderha yoktu herhalde.
Oynasana.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar Kırmızı Jesse diye bir Jesse'nin kostümü vardı. Kırmızı Jesse. Bu ne? Burada da mı ejderha var?
Evet.
Kırmızı Jesse diye bir kostümü vardı. Onda da tareti ejderhaydı aynı bunun gibi. Neden bunda da ejderha? Aslında bence at olması daha mantıklı olurdu. Neyse.
Oynasana onunla.
İlk önce onu oynayamayız. İlk önce Dynamike alırsak.
Niye oynayamayız?
He, ben de büyük kutu sandım ya. Savaş kutusuymuş. Ha?
Abi niye oynayamayız?
Onu almak için altın, aman elmas gerekiyor.
Aa, dede var.
Dede var. <laughs> Ne bu? Ecrin ne bu?
Dede.
Dede. Dokun hadi, sen dokun. Dokun. Ve Dynamike'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bunun adı Dynamike.
Hı.
Dinamit atıyor ellerinde.
Şunu alsın.
Bomba atıyor. Deneyelim mi?
Hı?
Bak şimdi nasıl oynanıyor. Bak arkadaşlar, şunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bak kaskının altında bir şey var. Ördek mi? Ördek, evet, ördek var herhalde. Ya ördek ya da civciv, öyle bir şey işte.
Hı.
İzle şimdi bak. Çok güzel bu dede.
Ben bu dedeyi biliyorum.
Ecrin bebekçe konuşma, bak dinamit atıyor. Patlıyor böyle. Anam sıfır kupada 1600 mü vuruyordu? Biz böyle nasıl savaşacağız? Arkadaşlar ben geçen Mortis'le karşılaştım Dynamike'le ama öbür hesabımda. Mortis'le karşılaştım. Resmen Mortis salak bir Mortis. Dibimde, yani bana vuracağına yana doğru gidiyor. Sonra tekrar benim yanıma geliyor. Tekrar yana gidiyor. Anam konuşmaktan düzgün tutamıyorum o şeyi. Sonra tekrar yanıma geliyor. Tekrar şey yapıyor. Ben de en sonunda öldürdüm onu yavaş yavaş. Çok salak bir şeydi.
O kadar salaktı ki yani. Orada ya konuşmaktan oynayamıyorum. Orada eğer şey olsa bile neydi? Dur lan. Ben ne diyeceğimi unuttum var ya. Şu an beynim yandı. Neyse boş ver, anlatmıyorum ya. Beynim yandı ya. Ecin hangi savaşçıyı seçelim?
Ve ben seçeceğim.